Evet arkadaşlar, bizden hoş geldiniz. Bugün anılarımı anlatıyorum. 2 çıkıyorum. Ama en eski anılarımı anlatıyorum. Tavasta anılarımı anlat 3 gelsin. İstiyorsanız like atın, yorum atın, abone olun. Siz açın arkadaşlar. Paylaşın. Sizleri seviyorum. Aslında başladı. O sırada ben küçüktüm. Annemi ilk okuluna bıraktı. 5 gün orada kaldım. 5 gündür oradayım. Sonra ben kaçtım okuldan. Düştüm. Ağladım ama nasıl ağlıyorum? Nasıl? O zaman daha küçüktüm. Çocuktum. Tam böyle şey 8 yaşındaydım. Sonra bakkala gittim. Çikolata aldım. Süt aldım. Ama ne sütüme de hiç fikrim yok. Sonra çıktım bakkaldan eve gittim. Anneme sordum. Ben de ortadan kaçtım. Ağladım sokaklarda. Ama nasıl alırım sordum. O da dedi ki ben sana kıyamam oğlum dedi bana. Bana. <clears throat> Neyse benim alırım öyleydi. Siz de alır mı? Çok merak etmek istiyorsanız bana da alır mı anlatacağım. Ama 100 milyon olunca, 100 milyon abone olunca Çorum pusması yapıyorum. Baba alır mı anlatacağım. O yüzden sizi seviyorum. Ahmet olun görüşürüz. Bye bye.